Evet, birinci kanunumuzu görmüştük. Şimdi sıra Newton'un ikinci hareket kanunu var ki biz buna temel kanun diyoruz. Daha önceki kanunumuzda birinci kanun eylemsizlik prensibinde biz demiştik ki bir cisme net bir kuvvet etki etmiyorsa ya da etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa cisim ilk durumunu korur. Yani duruyorsa durmaya devam edecek, eğer hareketliyse sabit hızla hareketine devam edecek demiştik. Fakat ikinci kanunda da durum şöyle izah edilecek. Bir sistem net kuvvetin etkisindeyse kuvvetle aynı yönlü ivme kazanır. Yani ne demek oluyor bu şimdi? Bir cisme eğer bir net kuvvet etki ediyorsa bu cisim kuvvetle aynı yönlü ivme kazanacak demektir. Örneğin diyelim ki cisme F kuvvetini uyguladık. Cisim bu F kuvvetinin etkisiyle bir A ivmesi kazanacak. Cisme eğer iki F kuvveti uyguladıysam cisim bununla beraber bir iki A ivmesi kazanacak demektir. Evet, şurada şuraya getirelim bunu. Şu iki A ivmesini kazanacak. Evet. Peki eğer cisme biz üç A ivmesini kazandırmak istiyorsak bu durumda da cisme üç F'lik bir kuvvet uygulamamız gerekmektedir. Evet. Demek ki buradan bir de üç F'lik kuvvet uygulayacağız. Öyleyse şu anlama geliyor. Dikkat ederseniz kuvvetle ivme doğru orantılı olarak şu noktaları birleştirdiğimizde kuvvetle ivmenin doğru orantılı olduğunu görmüş oluyoruz. Peki birleştirirsek bu çizgileri şöyle bir grafik elde ettik. Evet. İşte kuvvet ivme grafiği. Peki biz buraların eğimlerine bakacak olursak eğim neydi? Karşı bölü komşu. Bakınız F bölü A veyahut iki F bölü iki A ya da üç F bölü üç A şeklinde yazıyoruz. Peki bunun neticesinde bakın bu oranların hepsi sabit çıktı. Peki burada sabit olan ne kaldı biz cisme kuvvet uyguladıkça? Dikkat ederseniz kütle kaldı. Öyleyse bu oran bize m'i verecek. Ve buradan düzgün bir şekilde çektiğimiz zaman bir sisteme etki eden net kuvvet o sistemin toplam kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşit. M çarpı A. F eşittir M A. Her derde deva diyoruz esprili olarak. F eşittir M A. Her derde deva. Evet, demek ki bir cisme uygulanan kuvvet ne kadar büyük olursa cisim o kuvvetle doğru orantılı olacak şekilde o kadar büyük ivme kazanıyor. Buna dikkat edeceğiz ve burada sorularımızı çözerken kullanacağımız denklemimiz bu. Bunun birimi Newton'du. Daha önce görmüştük. Bunun birimi kilogramdı.
İvmenin birimi de metre bölü saniye kare. Yani metre bölü saniye kare ile kütleyi çarptığınızda siz kuvvetin birimi olan Newton'u bulmuş oluyorsunuz. Peki ivmeli hareket yapan bir cisim, yani bir net kuvvetin etkisinde ivmeli hareket yapan bir cisim kuvvetle aynı yönlü ivmeyi kazanacak. Bunun ivmesinin yönü bu tarafa doğru. Peki e, hareket yönü de bu şekilde ya da durgunsa da olabilir. Nasıl bir yorum çıkaracağız ona bakalım. Cisim durgun ya da hareket yönüyle net kuvvetin yönü aynı ise hızlanacak. Evet, durgun bir cisme ya da hareket yönüyle net kuvvetin yönü aynı olan cisimlere kuvvetin etkisiyle hızlandırma yapıyoruz. Bakınız burada cismin hareket yönü ters kuvvetle beraber. Öyleyse bu ivmeyi ters yönlü kazanacak. Dolayısıyla cismin ivmesiyle hareket yönü ters olduğu anda da bu cisim yavaşlayan hareket yapmak zorundadır. Evet, hareket yönüyle net kuvvetin yönü zıt ise cisim yavaşlar. Demek ki iki ihtimalimiz var. Bunlardan birincisi şu: cisim durgun ya da hareket yönüyle net kuvvet yönü aynı ise hızlanacak. Hareket yönüyle kuvvetin yönü zıt ise cisim yavaşlar. Ne zaman oluyor bu? Net kuvvetin etkisindeyse. Şimdi net kuvvetin etkisindeki bir cisim durgunsa hızlanacak. Hareket yönüyle net kuvvet aynı yönlüyse yine hızlanacak ama hareket yönüyle kuvvetin yönü zıt ise bu cisim yavaşlamak zorundadır. Buna dikkat edeceğiz. Evet, Newton'un ikinci yasası bize bunu söylüyor. Sorularımıza gelelim ki soruları da kolaydır. Önce sürtünmesiz düzlemleri inceleyeceğiz. Yatay ve sürtünmesi önemsiz yüzeylerde bulunan K L cisimlerine on beş ve on Newton'luk kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. K ve L cisimlerinin ivmelerine bulunuz diyor. Kütleleri de beşe ikiymiş. Evet, kuralımız belliydi. F eşit M A. Net kuvveti alarak sorumuzu çözeceğiz. Peki birinciye bakıyoruz. on beş Newton. Kütlemiz beş. Çok kolaydır bunların soruları. A K. Peki K'nin ivmesine çıktı buradan. K'nin ivmesi beş metre bölü saniye, şey on beş bölü beş üç metre bölü saniye kare geldi. Peki aynı şekilde L'nin ivmesini bulalım. Buna uygulanan kuvvetimiz on, net kuvvet eşittir. Kütlemiz iki çarpı A L. Burada L'nin ivmesini beş metre bölü saniye kare bulduk.
Peki. Hemen buradan A K bölü A L oranını istiyor. Oldukça kolay bir oran yakaladık. A K bölü A L oranımız eşittir. K'nınki üç, L'ninki de beş, üç bölü beş olarak karşımıza çıktı. Evet, yapacağımız iş şu bağıntıda yerine koymak. F eşittir M A, her derde deva diye aklınızda tutabilirsiniz. Evet. İkinci sorumuza geçelim. Bir kuvvet ivme grafiği var. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan X, Y, Z cisimlerine uygulanan yatay kuvvete ve ivme grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi bunun için şöyle pratik bir yol uygulayabilirsiniz. Sabit kuvvette ya da sabit ivmeden çekebilirsiniz. Ben genellikle ivmeden çekerim. Sabit ivmeden şöyle bir grafik çekelim. Bakınız. Hepsinin ivmesini aynı alıyorum. Ama hepsinin ivmesine karşılık gelen kuvvet aynı değil. Bakın bunun ivmesine karşılık gelen kuvvet şu. Bunun ivmesine karşılık gelen kuvvet bu. Bunun ivmesine karşılık gelen de kuvvet bu. Şimdi hepsinde aynı ivmeyi aldık. Peki. Buradaki kuvvetim F X. Şuradaki kuvvetim F Y. Burada kuvvetim de F Z. Şimdi aynı ivme adı altında aynı ivme adı altında kimin uyguladığı kuvvet daha büyük? Z'nin. Öyleyse Z'nin uyguladığı kuvvet daha büyükse e, ve aynı ivmeyi kazandırabiliyorsam daha büyük kuvvette, demek ki bunun kütlesi de büyük demektir. Öyleyse Z'nin kütlesi en büyük olacak. Sonra Y'nin kütlesi en büyük olacak. Sonra da kimin kütlesi en büyük olacak? X'in. Evet. Kütlelerimizi bu şekilde yorumlayabiliriz. Ya da bir başka deyişle pratik yol. Kim kuvvete yakınsa onun kütlesi en büyük. Kim kuvvete yakın? Z. Öyleyse Z'nin kütlesi en büyük olacaktır. Kim kuvvete yakınsa onun kütlesi en büyük olacaktır. Evet. Yine bir sorumuz daha var. Yine sürtünmesiz bir ortamda üç F iki M kütleli cismi üç F, üç M kütleli cisme de iki F kuvveti uygulanıyor. İvmelerin oranı nedir? Hemen pratikten yazıyoruz. üç F eşittir. Bunları bu şekilde yazarsanız çok daha kolay yorumlarsınız. iki M bölü A K çarpı A K. Diğerine bakıyorum. iki F eşittir. Kütlemiz üç M çarpı A K. Şimdi oranı hemen taraf tarafa şöyle yapabilirsiniz. Bunları alt alta yazarsanız oranlamak çok daha kolaydır. Şu A L olacak. Bunu düzeltelim.
Şimdi götürmelerimizi yapalım. F'ler gitti. M'ler de gitti. Şimdi e, matematiksel olarak içler dışları yaparak soruyu çözelim. A K bölü A L. Herkes çaprazına geçecek çarpım olarak. Şimdi bakınız. üç buraya geçecek. üç. Bir üç de burada var. üç kere üç dokuz. iki de buraya geçecek. iki kere iki dört. Yani oranımız ne çıktı? dokuz bölü dört olarak karşımıza çıktı. Siz değer vererek de yapabilirsiniz ama bu şekilde yapılabilir. Evet, yine bir başka sorumuz. Yatay sürtünmesiz zeminde bulunan K L M cisimlerinin kütleleri sırasıyla M iki, M üç, M ve yatay e, uygulanan kuvvetlerde iki F, iki F ve F'tir. Buna göre cisimlerin ivmeleri arasındaki ilişki nedir? Yapacağımız iş yazıp ya, e, yorum yapmak. iki F eşittir M çarpı A K. iki F eşittir iki M çarpı A K. F eşittir iki M çarpı A L. Şimdi biz bunların hepsini ikiye de eşitleyebilirsiniz. bire eşitlemeye de çalışabilirsiniz. Ee, istediği ikiye eşitlemeye çalışalım. Şimdi bunları ikiye eşitlemeye çalışırsak kaçla çarpmamız gerekir ki, ya da F'e eşitlemeye çalışırsınız ya da çekersiniz. Şimdi buradan çekelim bakın. Şunlar gitti. Ee, burada A K'nin karşısında iki kaldı. Hepsi ortak. A K iki. Pratik diyelim. Oran yapıyorum. A L'ye bakıyorum. A L'ye baktığım zaman ikiler birbirini götürdü. bir kaldı. Peki şu A L olacaktı. Şunu karıştırmayalım. Şu da evet. Peki e, M'nin ivmesi ne kadar oluyor? M'nin ivmesi de iki buraya bölü olarak geçer. bir bölü iki. O zaman sıralamamıza baktığımızda A K büyüktür A L. Bu da büyüktür M'nin ivmesi. Evet. İşte bu şekilde yorumlayacağız. Peki hemen başka bir soruya geçelim. Evet, yine bu sefer de kütleler oranını istiyor. Az önceki yaptığım gibi yine hep aynı tip bakınız. altı F eşittir M K çarpı A. on F eşittir M L çarpı iki A. Yine buradan da hemen taraf tarafa oranlıyorum. A'lar gitsin. F'ler de gitsin. Şimdi yine az önceki yaptığımız gibi herkesi çaprazına geçeceğiz orantı yaparken. M K bölü M L eşittir. Bu sefer de kütlelerin oranını istemiş. Bu iki buraya çarpı olarak geçecek on iki. iki kere altı on iki oldu burada. Burada da on kaldı. Bir sadeleştirme yaparsam altı bölü beş. Evet. Gördüğünüz gibi sorularımızı bu şekilde çözeceğiz. Bir başka soru. Şekil birde K L cisimlerine F ve iki F kuvvetleri uygulandığında ivmeleri sırasıyla iki A ve A oluyor. E bu önce kütleler arasındaki ilişkiyi bularak soruyu çözmemiz lazım. Peki. Şimdi F eşittir. Orada M K çarpı iki A. Peki bu ne? iki F eşittir M L çarpı A. Şimdi K'nın kütlesi ile L'nin kütlesi arasındaki ilişkiyi bulursak soruyu çözmüş oluruz. F'ler gitti. A'lar gitti. Buradan M K bölü M L oranım bir bölü dört çıktı. Yani bu şu anlama geliyor. Bunun kütlesi M kadarsa bunun kütlesi dört M demektir. Peki. Bunun kütlesi dört M. Peki toplam kütleye bakacak olursak L'nin kütlesi dört M. Bunları üst üste yapıştırıp çekiyoruz. Bunun kütlesi de M kadar. Öyleyse buradan burayı kaç F ile çekiyorum? beş F ile çekiyorum. Ve toplam kütleyi alacağız. İkisi beraber hareket ettiği için beş F toplam kütlemiz çarpı A iki. Bu ivmeyi biliyoruz. Bizden bunu istiyor. beşler giderse F eşittir M çarpı A iki çıktı. Şimdi bir tanesinde M'i yerine koyarak soruyu bulmaya çalışırsak, mesela bunun kütlesi M ise M'i yerine koyduğum zaman buradan F eşittir iki M A çıkıyor. O zaman F gördüğüm yerine iki M A yazarsam M çarpı A iki. M'ler giderse A iki ivmemiz iki A çıktı. Bakın şurayı nereden bulduğumu bir daha anlatıyorum. Biz bunun kütlesini M koyduk. M'in yerine koyarsam M çarpı iki eşittir. F'in değerini iki A buldum. Bulduğum F'in değerini iki M A olarak buraya yazıyorum. Ondan sonra da olayı bitirmiş oluyorum. Ya da buradan da yaparsınız. L'nin yerine dört M koyarsanız dört M çarpı A dört M A yapar. ikiye böldüm. F yine iki M A çıkar ama yukarıdaki kolay yoldan yapmak daha mantıklıdır. Peki. İkili kütle. Kütleleri üç kilogram, bir kilogram olan K L cisimleri yatay sürtünme düzleminde yirmi dört Newton'luk kuvvetle çekiliyor. İpin gerilmesini soruyor. Çok kolay bir soru. Bütün dinamik sorularını çözerken önce ivmeyi bulacağız. F net eşittir. Toplam kütleyi alacağız. Eğer birden fazla kütle varsa toplam kütle çarpı A diyeceğiz. Tamam mı? Çeken kuvvet yirmi dört eşittir. Sistemdeki toplam kütle üç artı bir çarpı A. Buradan gerekli işlemi yaparsak A'nın değeri altı metre bölü saniye kare çıkar. Evet. Şimdi gelelim sorumuzun ikinci kısmına. Bu ip bu tarafa doğru giderken kimi çekiyor? Kimleri çekiyor? İp sadece K'yı çekiyor. Ötekini zaten F ile beraber hareket ettiriyorlar. En sondakine baktık. Kimi çekiyormuş? Buradan K'yı çekiyor. Peki burada da net kuvvet yazarsak T bir kuvvettir. Kimi çekiyor? üç kilogramlık cismi. Hemen ivmemizi kaç bulmuştuk? altı. Buradan da T'nin değeri on sekiz. Bakın bir daha anlatıyorum. T kimi çekiyor? üç kilogramlık cismi. Peki hangi ivmeyle çekiyor? Bunların ikisinin de ivmesi altıdır. Bunun da ivmesi altıdır. Bunun da ivmesi altıdır. Çünkü ortak ivmeyle hareket ediyorlar. Bunun ivmesi altı metre bölü saniye kare. Bu cismin ivmesi de altı metre bölü saniye karedir. Ortak bulduk çünkü ortak ivmeyle hareket ederler. Öyleyse buradan yaptığım zaman T'yi üç kere altı on sekiz. Bakın buradan da F kimleri çekiyor? F de ikisini bir çekiyor. dört kere altı yirmi dört. İşte oradan geliyor. Buradaki sorumuza bakalım. Şimdi kuvvet ivme grafiği verilmiş. Bakın bunların kütleleri yok. Kütlelerini bulursam soruyu çözeceğim. O zaman bu grafiğin eğiminden kütleyi bulacağım. Önce M X'i buluyoruz. M X'e baktığımız zaman kuvveti dört, ivmesi bir. dört bölü birden evet dört kilogram.
Şimdi Y'nin kütlesini bulalım. Onu da şuradan yaparsak kuvvet iki, ivme iki. Burası da bir kilogram çıktı. Bundan sonrası zaten ivmeyi bulmak, sürtünme yok. Net kuvvetim altmış eşittir. Beraber hareket ediyorlar yine. X ile Y'nin kütleleri toplamı dört artı bir çarpı A. Buradan altmış eşittir beş A. A'nın değerini bulduk. on iki metre bölü saniye kare. Evet, işte ivmeli hareketin sonucu. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde Newton'un üçüncü yasası etki tepki kuvveti ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. İyi günler.